Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube yapacağız. Nasıl böyle videolar falan izliyorsunuz. En sevdiğim çok komik bir tane adamın videolarını göstereceğim. Siz de umarım bu adamı tanıyorsunuzdur. Başlayalım ama girdim zaten aboneliklerde. Şu adamdaydı galiba o video. Çok iyi hatırlamıyorum. Ben kilo veriyorum falan. Dur şunu göstereyim arkadaşlar ya. Herhalde. Galiba. Bak ya. Bu adam çok deli.
Beraber.
Şuna bak, yemin ederim. Şuna bak, şuna. Şuna, şuna bak. Bu adam harbi deli.
Abla bizde Laz var. Bizim grupta.
Laz mı?
Evet, bizim grupta Laz var.
Arkadaşlar şu an kar arkadaşlar şu an kardeşim Brawl Stars oynuyor ve Brawl Stars'ta Laz'la aynı gruptaymış. Aynı bölümde. Laz'ı sevenler yorumlara yazsın. Dur, hala bulamadım ben ya.
Hadi atlayın.
Bakın Laz, bu, bu Laz'da bu karakter var.
Abla yine biz yendik. Laz bizi kurtardı.
Hah, buydu herhalde. Dur size. Size. Bu bu bu.
Köpek gibi sevenlere, sevilenlere.
Abla Laz bizi kurtardı.
Bütün plat...
Sağ ol.
Ateş, ateş.
Ben bu yaz kendime bir söz verdim. Dedim ben kilo vereceğim.
Bir dakika.
Üç kilo vereceğim, beş kilo vereceğim, dipçik gibi olacağım. Veremedim. Anasını satayım homini gırtlakım, hamini gütteri yiyorum anacım. Bir türlü kendimi durduramıyorum ama kiloları da vermem lazım. İpli bikini dolapta sarardı, diyet yaparken gözüm karardı. Kinoalı minoalı şeylerden yedim, yemin ediyorum. Midem kalktı. Karılar desen ilik gibi. İpli bikinili, tanga kikirili, havuz başında, deniz başında, ben duba olarak görev başında. Alkali malkali sulardan içtim. Glutensiz yollardan geçtim. Bana mısın demiyor hiç yanlarım. Ben resmen kendimden geçtim. Selülitlere, İskendere, başlanan tüm diyetlere, mantılara, salçalara, erimeyen lanet kalçalara, köftelere, profiterole, havuza girince batıyorum dibe.
Ya bir sus, tamam, anladım. Videodayım.
Bu laflarım yiyip de kilo alamayan ve bu Sahillerde yürek hoplatan herkese. Lanet olsun ben kilo veremem.
Bunu da çok seviyorum arkadaşlar.
Daha iki bin on dokuzun başında dedim kendimi baştan yaratacağım. Yeni bir madigudi, yeni bir iş, bir de gülecek bir neden bulacağım. Bulamadım. Kilo vereceğim dedim, on kilo aldım.
Abi şu an ben Laz'ı deniyorum.
Eve çıkacağım dedim, anamda kaldım.
Tamam.
Manyak bir tatil yapacaktım, memlekette dolma sardım. İşten bıktım, değiştirecektim. Canım mı sıkkın, gülüp geçecektim. Arkamdan konuşan çıyanların ağzına tekmeyi ben tepecektim. Olmadı anacım, şans bir gülmedi. Beğendiğim beni like etmedi. Şiştim şiştim diyete başladım. Pişmiş mantıyı yine ben haşladım. Para pul desen yerde sürünüyor. Çeyizim desen...
Arkadaşlar ben size Sibel Korkmaz'ın şeylerini, videolarını göstereyim. O videoyu Sibel Korkmaz paylaşmış. Bakalım hemen. TikTok kanalı olanlar ne olur yoruma yazsın. beş tane bildirim gelmiş. Ben de bakıyorum kime o mesaj attı bak kesin adı adı Evet arkadaşlar Adosu'ya mesaj atalım mı? Merhaba. Evet bu da benim okul arkadaşım işte. Dur, Sibel Korkmaz değil mi arkadaşlar?
Sana aşığım, neden anlamıyorsun?
Sibel Korkmaz.
Arkadaşlar size e, sadece Eren'i göstereceğim şimdi. Eren. Arkadaşlar Eren dediğimiz zaman Eren Taha. Eren Taha yazalım. Taha Karasoğlu benim okul öğretmenim. Okul ya. Bu sizin arkadaşlar. Kara Eren Taha Karasoğlu, hadi bak çık abi ya. Eren Taha'ydı ya galiba. Değildi. Arkadaşlar hangisi ya? Bu. Vallahi bu. Galiba. Bu arkadaşlar bu.
Üç. Hadi bakalım kaybolmadan. Arkadaşlar bir video attık. Ee, yani her karakterimiz... Arkadaşlar.
En yakın arkadaşını kaybettiysen bir parmağını indir. En yakın arkadaşını kaybettiysen bir parmağını indir. Hayatında hiç telefonunu kırdıysan bir parmağını indir. Daha önce sigara içtiysen bir parmağını indir. Daha önce saçını boyattıysan bir parmağını indir. Daha önce takdir aldıysan bir parmağını. En yakın
Neymiş? Beni sevmiyormuş. Lan kardeşim beni
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Fenerbahçeli olmanın güzel
Üstüme iyilik, sağlık, atmosfer, ceza.
Hadi. Çatapat başlasın.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.